Arkadaşlar, hareket, itme ve çizgisel momentum birinci testi çözüyorum. Test numarası burada yirmi dört olarak görünüyor. yüz on yedinci sayfa. Bilgi Sarmal'dan devam ediyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Yukarıda verilenlerden hangileri momentum birimi olarak kullanılır? Hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Momentum vektörel bir büyüklüktü ve m çarpı v ile buluyorduk biz. Hemen bir momentum birimi elde edelim. Kütlenin birimi kilogram, hızın birimi metre bölü saniye. Bakın burada ikinci öncülü elde ettik. Ancak ben yine sihirli formülümüz olan F net M A'dan bir şeyler çıkaracağım sevgili arkadaşlar. F net eşittir M çarpı A yerine ben delta V bölü delta T yazabilirim. Bu arada kuvvetin vektörel olduğunu, ivmenin vektörel olduğunu belirteceğim. Ancak bundan sonra bunları büyüklük olarak yazacağım. Vektör işaretini koymayacağım. İçler dışlar çarpımı yapalım. F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V geliyor sevgili arkadaşlar. Bakın F çarpı delta T I'nın yani itmenin formülü, M çarpı delta V delta P momentumdaki değişimin formülü. O zaman şunu diyebilirim. İtme momentumdaki değişime eşittir. O zaman ben itmenin birimini de momentum birimi olarak kullanabilirim. Hemen buraya itmenin formülünü hatırlatayım. İtme F çarpı delta T'ydi. Arkadaşlar F'in birimi Newton, delta T'nin birimi saniye. Newton çarpı saniyeyi de elde ettik. Bakalım üçüncü öncülü elde edebileceğiz mi? Ben burada F yerine M A yazsam çarpı delta T desem, kütlenin birimi kilogram, ivmenin birimi metre bölü saniye kare çarpı zamanın birimi saniye. Şununla şu giderse kilogram çarpı metre bölü saniye gelir sevgili arkadaşlar. Bu nedenle üçüncü öncül patladı. Cevap bir ve iki olacak Denizli şıkkı sevgili arkadaşlar. Sakın buradaki birimleri ezberlemeye kalkmayın. Benim yaptığım gibi kendiniz çıkarın sevgili arkadaşlar. Çünkü bunlar ezberlenirse karıştırılacak nitelikler. İkinci soru arkadaşlar. Yukarıda verilen hareketlerden hangisinde itme vektörünün yönü hareket boyunca sabit kalır diyor. Serbest düşme, yukarıya doğru düşey atış, eğik atış. Sevgili arkadaşlar, bizim bütün atış hareketlerinde bakın ister serbest düşme olsun, ister yukarıya doğru düşey atış hareketi olsun, isterse eğik atış hareketi olsun. Sadece tek kuvvet etki eder. O da yer çekimi ivmesinden dolayı ağırlık kuvvetidir. Ve ağırlığın yönü daima yerin merkezine doğrudur sevgili arkadaşlar. İtmenin formülü de neydi? F çarpı delta T'ydi. Yani biz ister serbest düşme olsun, ister yukarıya doğru düşey atış olsun, ister eğik atış olsun. Her zaman F yerine ne yazacağız? M G yazacağız sevgili arkadaşlar.
G'nin yönü de daima yerin merkezine doğru olacağından her zaman hareket boyunca sabit kalacaktır. Cevap Adana şıkkı oluyor. Tehlikeli bir soru. Çünkü genelde ben birlikte çalıştığımız öğrencilere şunu sorduğumda hocam bu yukarı doğru itilmiş, bu şu şekilde itilmiş şeklinde cevaplar geliyor. Ancak yanlış sevgili arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Ağırlık kuvveti yer çekimi ivmesi daima yerin merkezine yönlendiğinden bu atış hareketleri boyunca daima itme vektörünün yönü yerin merkezine doğru alacaktır. Yani hareket boyunca sabit kalacaktır. İnşallah bu tip bir soru çıkar. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan cisim K'dan M'ye F kuvveti ile çekilmektedir. Yani bana yol boyunca sadece F kuvveti etki ediyor. Cisme K L arasında I, L M arasında üç I büyüklüğünde itme uygulanıyor. Buna göre K L arasında geçen sürenin buraya delta T K L diyelim. L M arasında geçen süre delta L M olsun. Bu oran soruluyor. Sevgili arkadaşlar, oldukça zor görünen ama çok kolay bir soru tipidir. Biz itmenin formülünün F çarpı delta T olduğunu zaten söyledik. Bir daha çıkaralım ama üşenmeden sevgili arkadaşlar. Nereden geliyor? F net eşittir M çarpı A'dan geliyor. F eşittir M çarpı ivme yerine birim zamandaki hız değişimini yazdım. İçler dışlar çarpımı yaptım. F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V. Sevgili arkadaşlar, bu çok önemli. İtme momentumdaki değişime eşittir. İtme, tekrar söylüyorum, çizgisel momentumdaki değişime eşittir. İtmenin formülü gördüğünüz gibi F çarpı delta T. Buna I demiş. Delta T K L arasında. üç I yerine demiş. F çarpı delta T L M demiş sevgili arkadaşlar. Bu da üç I'ymiş. Taraf tarafa oranlayalım. Şunlar gider. F, F şunlar gider. Delta T K L bölü delta T L M kaç çıktı bakın. bir bölü üç çıktı. Oldukça kolay bir soru tipi. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki bir cisim K noktasından V hızıyla geçtikten sonra F bir kuvveti ile L'ye kadar, F iki kuvveti ile L'den M'ye kadar çekildiğinde cismin L ve M'deki hızları sırasıyla üç V ve dört V oluyormuş. Buna göre cisme K L arasında uygulanan itmenin K M arasında uygulanan toplam itmeye oranı kaçtır? Arkadaşlar üşenmeyeceğim, bir daha çıkaracağım. Bakın F net eşittir M çarpı A. Büyüklük olarak yazıyorum. Kuvvet ve ivmenin lütfen vektörel olduğunu unutmayalım. F eşittir M çarpı ivme yerine delta V bölü delta T yazdım. İçler dışlar çarpımı yazdım. F çarpı delta T M çarpı delta V. Gördüğünüz gibi itme momentumdaki değişime eşit. E sevgili arkadaşlar, bize itme soruluyor.
Süre belli değil. Ben bunun için momentum değişiminden elde edebilirim. Gelin bu araya delta P K L diyelim. Delta P K L nedir? M çarpı V son eksi V ilktir. Hemen yazalım. M çarpı V son L'deki hız üç V eksi M'deki hız V kadar. Buradan M çarpı iki V gelecektir. Aynı mantık. K'dan M'ye kadar olana delta P K M diyelim. M çarpı V son eksi V ilk. Kütlesi M yazdım. Son noktadaki yani M'deki hızı dört V yazdım. Eksi ilk hızımız V kadar. Bunu da yazdım. dörtten bir çıkarsa üç. üç M V geliyor. Bu oran sorulmuş. E arkadaşlar M V'ler gider. Cevap iki bölü üç geliyor. Adana şıkkı olacak. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Hedef tahtasına yüz metre mesafeden yatay olarak tabanca ile ateş edildiğinde on gram kütleli mermi yüz metre bölü saniye hızla silahtan çıkıyor. Buna göre mermi hedefe varıncaya kadar etki eden itme kaç Newton çarpı saniyedir? Sevgili arkadaşlar, benim ilk dikkatimi çeken şuradaki on gram oldu. on gramın kaç kilogram olduğunu birlikte çevirelim. bir kilogram bin gram olduğuna göre on gram sevgili arkadaşlar ne kadardır dersek alfa buradan on bölü bin gelir. Şunlar giderse ne kadar geliyor? sıfır nokta sıfır bir kilogram geliyor. Bakın şimdi biz itmenin F çarpı delta T olduğunu öğrendik. F net M A'dan defalarca çıkardım zaten bunu. Sevgili arkadaşlar, atış içeren bu tip sorularda kuvvet yerine ne yazacağını öğrenci bulamaz. Çok basit. Bizim burada yer çekimi ivmesinden dolayı ağırlık kuvveti etki ediyor. Yani F yerine ne yazmalıyım? M G yazmalıyım. Çarpı delta T diyeceğim. M yerine sıfır nokta sıfır bir yazdım. G yerine on yazdım. Delta T'yi nereden bulacağız? E sevgili arkadaşlar, yatayda aldığımız yol bizim atışlardan hatırlayın menzil olarak adlandırılıyordu ve biz bunu x eşittir yataydaki hız bileşenimiz çarpı t'den buluyorduk. Bize yatayda aldığımız yüz metre olarak verilmiş yol, Vx'imiz yine yüz olarak verilmiş. T'yi buradan bir saniye olarak elde ederiz. E, T yerine de bir yazdım. on çarpı sıfır nokta sıfır bir ne yapar? sıfır nokta bir Newton saniye yapar sevgili arkadaşlar. Altıncı soru arkadaşlar. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda M beş yüz gram olan cisim ve yirmi metre bölü saniye hızla şekildeki gibi K noktasından fırlatıldığında L noktasına düşüyormuş. Buna göre K L arasında cisme uygulanan itme kaç Newton saniyedir? Sevgili arkadaşlar, atışlı soruları itmeden çözebileceğinizi zaten söylemiştim. Gelin bu soruyu da momentum değişiminden hesaplayalım. Neden? İtme momentum değişimine eşitti.
Ancak yine ben ispatını yapayım. Bakın şuna alışın. F eşittir M A. F eşittir I M yerine hızdaki değişim yazıyorum. Çizgisel hızdaki değişim. İçler dışlar yapıyorum. F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V. Gördüğünüz gibi İtme momentumdaki değişim eşit. Sevgili arkadaşlar, şunu bileşenden ayıralım. Bu tarafa doğru yirmi çarpı kosinüs otuz yedi vardır. Neden? Çünkü bakın otuz yedi derecenin komşusunda kalmış. Hemen hesaplayalım. yirmi çarpı kosinüs otuz yedi sevgili arkadaşlar sıfır nokta sekizden burası on altı metre bölü saniye geliyor. Burası yirmi çarpı sinüs otuz yediden kaç gelir? on iki gelir ama hesaplayalım. yirmi çarpı sıfır altıdan on iki gelir. Bu top yere çarptığında yine yere yirmi metre bölü saniye hızı çarpacak. Bu sefer bu ve bu bileşenleri olacak. Arkadaşlar açı yine otuz yedi derece olacak. Sevgili arkadaşlar burası nedir bakın? yirmi çarpı kosinüs otuz yedi yani sıfır nokta sekizden burası on altı yapar. Burası yirmi çarpı sinüs otuz yediden on iki metre bölü saniye yapar. Sevgili arkadaşlar delta P'den gelin hesaplayalım. Momentum değişimini nasıl buluyorduk biz? P son eksi P ilkten buluyorduk. P son eksi P ilk. Son momentum eksi ilk momentum demek şu demek değil midir? Vektörel olarak. Bakın kütlemiz beş yüz gram. Lütfen buraya dikkat edin. beş yüz bölü bin yazıp kilograma çevireceğim. Çarpı son hız. İkisini de alacağız. Bu tarafa için ilk bileşenleri ters çevireceğiz. Neden? Eksi yapmak zorundayım. Vektörel işlem yapıyorum. Bakın yukarı doğru on iki vardı. Artık aşağı doğru on iki oldu ilk durumda. Şimdi sağa doğru on altı varken sola doğru on altı oldu. Şu tarafa doğru da on altı oldu. E arkadaşlar bu on altı bu on altı birbirini götürür. Aşağı doğru toplam yirmi dört metre bölü saniye olur. Şuradaki işlemi düzgünce yapalım. Şunlar gider. Şunlar gider. beş bölü on kaçtır sevgili arkadaşlar? ikidir. Şurası bir bölü iki çarpı on iki on iki daha yirmi dört yaptı. Yazamadım. Şuraya yirmi dört yazayım. Bununla bu sadeleşirse on iki geliyor sevgili arkadaşlar. Siz de bu soruyu itmeden çözmeye çalışın. Yedinci sorudayız arkadaşlar. M kütleli bilye V eşittir on metre bölü saniye hızla sürtünmesiz yatay düzlemde duvara doğru fırlatılıyor. Cisim duvarla sıfır iki etkileştikten sonra sekiz metre bölü saniye hızla geri dönüyormuş. Yani bu tarafa doğru sekiz metre bölü saniyelik bir hız büyüklüğümüz var. Duvarın cisme uyguladığı kuvvet kırk beş Newton olduğuna göre cismin kütlesi kaç kilogramdır? Sevgili arkadaşlar bu sorunun benzerini Ö S Y M sordu. Hemen yine ben meşhur F net eşittir M A'mı buraya yazacağım.
F eşittir M çarpı I M yerine delta V bölü delta T yazdım. İçler dışlardan F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V geldi. Yani itme momentumdaki değişim eşit. Hemen şuraya yazalım. F çarpı delta T eşittir M aç parantez V son eksi V ilk. Lütfen buradaki bütün şu hızın, kuvvetin vektörel olduğunu unutmayın. Ben kuvvetimin kırk beş Newton olduğunu biliyorum. Soruda vermiş. Etkileşim süresini vermiş. iki bölü on. Bunu da yazdım. Eşittir. Kütleyi bilmiyorum. Son hız. Lütfen dikkat edin. Bu taraf artı yön, bu taraf eksi yön. Bu nedenle sekizi eksi sekiz olarak yazmak zorundayız. Eksi. Zaten bu artı ondu. Ters çevirdiğimiz için eksi on oldu. İşlemleri düzgünce yapmaya çalışalım. Bununla bu sadeleşirse beş kalır. beş de kırk beş sadeleşirse şurada dokuz kalır. Eşitleyelim. dokuz eşittir m çarpı eksi on sekiz sevgili arkadaşlar. Buradan m ne gelir? dokuz bölü eksi on sekiz eksi bir bölü iki. E, kütle eksi olmayacağına göre bir bölü iki gelecektir. beş ile genişletelim. M eşittir sevgili arkadaşlar sıfır nokta beş kilogram yapıyor. Cevap Denizli şıkkı oluyor. sekizinci soru. Buna bir yıldız atalım arkadaşlar. Kalemin de rengini değiştireyim. Şöyle yapalım. Kütlesi M, hızı V olan bir cisim şekil birdeki gibi duvara esnek olarak çarpıp aynı büyüklükteki hızla, buna göre zeminin cisme uyguladığı tepki kuvveti şekil ikide verilenlerden hangisi yönündedir? Sevgili arkadaşlar, bu tip sorularda size itmeyi yani momentum değişimini soruyordur. Gelin hemen bulalım. Arkadaşlar benim içime sinsin, bunu yine ispat etmek istiyorum. Bakın F net M A, buna alışın. Bunu benim gibi çıkarmaya alışırsanız siz de hem zevk alırsınız hem de ezberlememiş olursunuz. F eşittir M çarpı çizgisel ivme yerine çizgisel hızdaki değişim yazdım. İçler dışlar çarpımı yaptım. Sizin de gördüğünüz gibi itmenin momentumdaki değişim olduğunu ispatladım. Sevgili arkadaşlar, benim bu kütlem buraya belirli bir hızla çarpmış, aynı hızla da yoluna devam etmiş. Momentum değişimini nasıl bulacağım? M çarpı delta V demek M çarpı V son eksi V ilk demek değil mi? Tabii ki bunlar vektörel büyüklükler. O zaman vektörel işlem yapacağım. Bakın sevgili arkadaşlar. Şurayı sileyim. Son hızı aynen aldım. Son hız şu şekilde. İlk hız bu şekildeydi ya. Bunu ters çevirip bu şekilde ekledim. Paralel kenar yöntemini uyguluyorum. Bunun ucundan buna paralel çizeceğim. Bunun ucundan diğerine paralel çizeceğim. Bakın bulduk. İşte benim cismime zemin tarafından uygulanan tepki kuvveti bu yöndeymiş. O yönde ne oluyor? üç oluyor sevgili arkadaşlar. Oldukça hoş bir soru tipidir bu.
Dokuzuncu soru arkadaşlar. Sirklerde akrobatların düşmeleri durumunda yaralanmaların az olması için ağ gererler. Bunun mantığı şuradan geliyor arkadaşlar, bakın. İtme momentumdaki değişim diye. Zaten bizim momentumdaki değişimimiz ne olacak? M çarpı V son eksi V ilk olacak. Burada şunu azaltmaya çalışıyoruz biz. F çarpı delta T. Mantık burada yatıyor. Eğer siz buraya A germezseniz betona direkt çarpacak, etkileşim süresi kısalacak. Ancak ben buraya bir A gerersem etkileşim süresi uzar ve F kuvveti azalır. Bu sayede sevgili arkadaşlar düşen akrobatın durma süresini uzatarak uygulanan tepki kuvvetini azaltmak bu mantıkla yapılıyor. Aynı hava yastığı gibi düşünün. Hava yastığında da bu mantık var sevgili arkadaşlar. Birinci öncülde düşen akrobatın momentum değişimini azaltmak diyor. Bu yanlış çünkü bu değişmeyecek. Neden? F çarpı delta T oranıyla biz oynuyoruz. Delta T'yi artırıp F'i azaltıyoruz. Momentum değişimi yine sabit kalıyor. İkinci öncülün doğru olduğunu söylemiştim. Üçüncü öncül düşen akrobatın durma süresini kısaltarak. Bu yanlış. Kısalırsa zaten adam burada felç olur. Buradan parça parça iner. Aynı Squid Game gibi olur sevgili arkadaşlar. Allah kimseyi de burada oyun oynayanların haline düşürmesin. Para için neler yaşadılar izlediniz mi bilmiyorum bu diziyi. Arkadaşlar bu testi de devirdik. Diğer testte görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.